Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. on dört Ekim iki bin yirmi bir Perşembe günü günlük Covid on dokuz hasta tablosu. Toplamında test sayısı üç yüz altmış iki bin iki yüz on yedi, vaka sayısı otuz bin yedi yüz dokuz, vefat sayısı iki yüz üç, iyileşen hasta sayısı yirmi altı bin dört yüz altmış bir. Aşılamada birinci doz uygulama elli dört milyon yedi yüz otuz dört bin iki yüz altı, ikinci doz uygulama kırk altı milyon dokuz yüz yirmi altı bin yedi yüz yirmi sekiz, üçüncü doz uygulama on milyon sekiz yüz otuz bin dört yüz otuz yedi. İlk on ilimiz Kırıkkale, Muğla, Ordu, Amasya, Çanakkale, Eskişehir, Osmaniye, Edirne, Balıkesir, Burdur. Bunlar mavi renkte. Son on ilimiz Şanlıurfa, Batman, Diyarbakır. Bu üç ilimiz hala kırmızı. Muş, Mardin, Siirt, Bitlis, Bingöl, Ağrı, Bayburt. Bunlar turuncu renge dönmüştür. Günlük test ve vaka oranı ise sekiz nokta kırk sekiz.